Ah, ah, ah. Evet, klasik bir gece. Sade bir koltuk, yanında bir kahve, önünde bir televizyon. Arabesk dinleyip aşk acısı çekiyorum ama kimseye aşık değilim. Param için biri tarafından sevilemem, değil mi? Seksi aptalın kazandığı bütün para onun sorunlarını çözüyor. Sadece seçimini yap. İste, al, kazan, harca, vur, saç, beğen, yine al, iste, gör ve kullan. Şimdi bir sabah saati, siyah kartım ile tüm gişeler önüme kırmızı halı seriyor. İki sallayıp paramı alıyorum. Sürtük yolumda çekilsen iyi edersin, yoksa çok ağlayacaksın. İstedim aldım, ünlendim, şöhretlendim, egom var, narsistim. Bundan sana ne? Adım mükemmel, soyadım şahane. Takım elbisemi giyip sokaklarda sürtüyorum, çünkü param var. Yiyorum, içiyorum, geziyorum. Okuyan kazanır, okumayan kaybeder aptal. Bunu bilsen iyi edersin. İste, istiyorum, al, alıyorum, kazan, harca, hem de nasıl harcıyorum. Vur, saç, saç ve kır, beğen, yine al, hem de pahalısını gör ve kullan. Sağ sol, sağ sol, hey dostum naber diyor herkes. Ben de iyi dostum, senden naber deyip geçiyorum. Daha sonra yağmur gibi para yağıyor, gören 80 kez bakıyor. Yanlış numara çaldırdın aptal. 2 3 salla, yine parayı al kolay ama arkadakini değil öndekini salla. İste, iste, oh yeah. Kazanmak için uğraş, uğraş. Başar, aşağılamak yok, yok. Oh, vahşi ol aslan gibi, yanlışlarını düzelt, düzelt. İşte şimdi hazırsın, hazırsın. Bu lüksü kendine al, kendine al. Oh, para her şeydir, her şeydir. Oh.